Podcast dinle.
Merhaba, ben avukat Sedef Selçuk Çelik. Beni oldukça heyecanlandıran bu çalışmada sizinle birçok konuda merak ettiklerinizi konuşacağız. Sizinle diyorum çünkü bu podcast'in içinde genellikle bana gelen soruların yanıtlarını beni dinleyenlerin hayatlarında öncü olacak bilgi, deneyim ve naçizane önerilerle derleyerek paylaşacağım. Ekonomik bir kaygı gütmeden tamamen bilgilendirme amacıyla oluşturduğum bu podcast'leri dinlerken aklınıza bazı sorular oluşabilir. Lütfen bu soruları benimle paylaşın. Bir sonraki podcast'lerde elimden geldiğince bu sorulara cevap vereceğim. Şimdi gelelim ilk konumuza. İnsanlar neden evlenir, neden boşanır? Evli çiftler özellikle pandemi döneminde çoğalan evlilik birliği içindeki sorunların çözümünü genellikle boşanma kararı alarak buldular. Bu durumda son dönemlerde en sık sorulan soruların çoğunluğunu boşanma davası ve sürecine ilişkin oldu. Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılına ait evlenme